Alıncak iblisi dadanmış beklemektedir şimdi beyim. Biz de yola koyulsak mı?
Siz benimle gelmeyeceksiniz Bamsı. Siz burada kalın. Ben yalnız başına gideceğim.
Beyim sana orada pusu kurabilirler. Bırakasın da biz de seninle gelelim. Seni yalnız koymayalım.
Ben orada işimi bitirene kadar siz burada Osman'ıma göz kulak olasınız. Onu yalnız koymayasınız. Hem siz beni ne tasa edersiniz? Bir yere girmeden evvel oradan nasıl çıkacağımı düşünmeden girdiğimi gördünüz mü hiç?
Eyvallah.
Beyim, bu badireyi atlattıktan sonra ne yapacağız?
Söğüt'ü Moğol'dan kurtarıp uç beyliğimizi geri alsaydık beyim.
Biz bu yola gök çadır, güneş bayrak diyerek çıktık. Gayemiz Söğüt'le sınırlı değildir. Anadolu'daki direniş başladığında Moğol'u Tebriz'in ötesine kadar süreceğiz. Doğu uçlarımızı emniyete aldıktan sonra hedefimiz Garp'tır. İki deniz arasında akınlar yapıp Bizans'a Anadolu yollarını kapatacağız. Sonraki iş adım adım Konstantiniye'yi ele geçirmek olacak. O vakit Kefere'nin kalbini söküp alacağız.
Beyim iyi dersin de başımızda bunca gaile varken bunları yapmak hiç kolay olmayacaktır.
Hey ya beyim, kum gibin Moğol keferesi gelir üstümüze. Zafer pusatını vurmadan nasıl yapacağız beyim bunu?
Zafer nedir yiğitler?
Nedir baba?
Bir vakitler ulu kağanlardan biri bir tepeye çıkmış. Karşıdan gelen düşman ordusunu izlemekteymiş. Düşman ordusu o kadar kalabalıkmış ki, Kağan'ın ordusu düşman ordusunun karşısında bir avuç karınca gibi kalmış.
Kağan'ın arkasında duran kaygılı veziri de Kağan'ın geri çekileceğini düşünerek Kağan'a eğilip sormuş. Ne yapmayı düşünürsünüz Kağan'ım demiş. Kağan misli misli kalabalık düşman ordusuna bakmış. Ben bu kadar düşmanı nereye gömeceğim onu düşünürüm demiş. Zafer, düşmanı nasıl yeneceğini değil, nereye gömeceğini düşünerek başlar yiğidim. Ancak büyük hayalleri olanlar zafer yolunda ilerleyebilirler. Hayaliniz ne kadar büyük olursa siz de o kadar büyük işler başarırsınız. Söğüt kadar hayaliniz olursa Söğüt'te kalırsınız. Cihan kadar hayaliniz olursa tüm cihan sizin üstünüze gelse yine de sizi o hayalinizden geri döndüremez. Hayallerinizi siz gerçekleştiremeseniz dahi soyunuza miras bırakırsınız. Onlar da zafer sancaklarını dikene kadar nesilden nesile bu hayali en yüksek gaye olarak beller.